Günaydın, harika bir günden herkese selamlar. Nasılsınız efendim? Biz gene sizler için hazırlık içerisindeydik. Bugün gene çok güzel iki tane harika tarifimiz var. Çok rahat yapabileceğiniz, hayatınıza sokabileceğiniz reçeteler. Şimdi efendim, önce dedik ki böyle dolapta, hazırda hemen e, işimizi kolaylaştırıcı ne hazırlayabiliriz? hazırlayabiliriz? Biliyorsunuz ki e, bizim kiler programımızın mantığı böyle elimizin altında faydalı, sağlıklı, hazır ürünler, kullanıma hazır ürünler bulundurmak. Bugün de dedik ki mor lahana salatası yapalım. Buna mor lahana salatası deniliyor, mor lahana turşusu deniliyor, mor lahana salamura deniliyor. Sizin paşa gönlünüz ne isterse onu söyleyin ama hepsinin amacı aynı. Şu salatayı, şu mor lahanayı kullanıma hazır hale getirip uzun ömürlü, yani uzun ömürlü derken mümkün olduğu kadar uzun ömürlü kullanabilmeyi amaçlıyoruz. Şimdi bunun haricinde bir de smoothie'miz var. Ee, biliyorsunuz mümkün olduğu kadar her programda ya sağlıklı bir su yapıyoruz ya smoothie yapıyoruz. Çünkü bunlar gerçekten bedenimiz için hem çok e, sağlıklı hem de yapılması kolay, yani minik adımlarla e, büyük fayda sağlayan şeyler. Bugünkü smoothie'de değişik şeyler var. Mesela bir donmuş muz deneyeceğiz. Yani donmuş muzu karıştırmayı, blend etmeyi deneyeceğiz. E, böğürtlen, bizimkilerde böğürtlen yoktu. Şu anda yaban mersini kullanacağım. Ispanağımız var. Diyeceksiniz ki ya ıspanak, böğürtlen, muz nasıl? Hiç merak etmeyin. Smoothie'nin şöyle bir özelliği vardır. İçine koyduğunuz sebze besin değerini verirken lezzetini çok değiştirmez. Bu konuda, sebze konusunda bonkör olabilirsiniz. İnanın ki lezzetinde çok minik dokunuşlar yapıyor. Asla tamamen imzasını atmıyor. Ve e, faydalı yağ, tohum, dolmalık fıstığım var. Bunu kullanacağız. Keten tohumu var, limon suyu var. Yani bugün o kadar zengin bir kilerimiz var ki başlayalım mı efendim? Şimdi lahanamı aldım. Normalde bunu yaptığım zaman ben evimde daha fazla, çünkü bu işe girişmişken daha fazla lahanayı e, işleme sokuyorum ama burada biraz daha mütevazi, hem sizle sohbet ederken hem işimizi çok uzatmayacak miktarlarda hazırlıyoruz. Şimdi mor lahanamı aldım. Bunu mümkün olduğu kadar minnak minnak ince ince doğruyorum. Çünkü burada bu ne kadar ince olursa o kadar sağlıklı, kısa sürede yumuşayacaktır. Soslarıyla bir araya gelecektir. Şöyle yapıyoruz.
Tamam. Evet. Bunun için neler lazım? İsterseniz ben bunu doğrarken bir taraftan da size burada kullanacağım malzemeleri de sıralamak istiyorum. Bunun için yarım mor lahanam var, bir su bardağı sirkem var, bir su bardağı suyum var, limon tozu, kaya tuzu var. Bu kadar basit ve tabii ki bunları yapmak için bir e, kavanoz. Öncesinde karıştıracağımız büyük bir kaba ihtiyacımız var. Sonrası için de salamura yapacağımız bir kavanoza ihtiyacımız var. Şimdi bunun mümkün olduğu kadar fazla ovulması gerekiyor yumuşaması için. Ovarken de tuzla ovacağım. Yani hatta şunu şöyle çevirelim artık. Şu şekilde. Çok fazla içindeki beyaz damarları almak istemiyorum. Onun için ince yerleri aldım. Bunu ben daha sonra kullanırım. Şunlar da çok büyük oldu. Şimdi efendim şu şekilde bunun içine şöyle koyarken de aslında birazcık açarak koyuyorum. Şimdi bunu burada yaklaşık bir on dakika kadar tuzla ovacağız. Bu sırada sohbet edebiliriz. Şöyle. Mor bitkiler son derece sağlıklıdır, antioksidandır. Yani mor ne olursa olsun her zaman antioksidan olarak bedenimize, vücudumuza faydası vardır. Şimdi şu benim kaya tuzum. Bir tatlı kaşığı kadar kullanmanız yeterli. Evet, başlıyoruz. Böyle mümkün olduğu kadar. Siz tabii daha büyük bir kap kullanabilirsiniz. Ben içini göstermek için özellikle böyle bir salata kasesi tercih ettim. Ama daha fazla yaptığımızda daha büyük bir kap kullanabiliriz. Şimdi bunları ezelim. Arada iri doğranmışlarınız varsa ki şunun gibi mesela, bunlara da bıçak darbesi atın. <clears throat> Bu arada elleriniz biraz mor olacak. Ama yapacak bir şey yok. Arzu ederseniz tabii ki eldiven kullanabilirsiniz. Ama çok fazla zaten elinizde kalmıyor, rahat olun. Bakın tuzu mümkün olduğu kadar yedirdim. Şu anda hacminde bile biraz azalma oldu. Bilmiyorum şeyden, ekrandan fark edilebiliyor mu ama bu biraz böyle bir azaldı. Şöyle biraz daha ovacağım bunu.
Dibinde biraz tuzlarım var ama zaten onları ziyan etmiyoruz. Kavanozlarımızın içine yerleştireceğiz. Şimdi elimi hemen biraz bir şöyle nemine alıp kavanozlama işlemine başlayacağım. Bakalım kaç kavanoz alacak. Salata da gerçekten çok güzel oluyor. Yani ben özellikle çeşitli e, mevsim salatasını böyle rengarenk yapmayı çok sevdiğim için bu hazırda hemen bir tutam alıyorsunuz buzdolabı kabınızdan ve salatanızı ekliyorsunuz. Şimdi buraya bunları şu şekilde yerleştiriyorum. Ben her ihtimale karşı iki kavanoz bulundurdum. Bakalım nasıl olacak diye. Ama sanırım bir tanesi bunu alacak. Çünkü biraz bastıracağız. Öyle çok havalı havalı e, yerleştirilmeyecek. Aynı turşu mantığında. Kavanozumuzu, evet, bu alacak bunu. Şöyle yerleştiriyoruz. Ya bakalım sen de. Böyle harika sofralara eşlik edin. Lezzetli olun, şifalı olun. Evet, gerçekten bir tane kavanoz alacak. Zaten reçeteyi oluştururken tek kavanoz olarak oluşturmuştum. Yani mesela buradaki sıvılarım bir su bardağı e, su, bir su bardağı sirke. Harika oldu şimdi. Bu iki üç günde buzdolabında beklediğinde şöyle tuzlarımı koyuyorum. Şöyle koyalım. Bunu kenara aldık. Tuzlarından eklemeler yaptım. Evet, harika. Yalnız rengi çok güzel değil mi? Şimdi efendim, burada biraz limon tuzum var. Hemen buradan şöyle bir şu kadar ekliyorum. Yani bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı, böyle ekşiliği ne kadar seviyorsanız ona bağlı. Şöyle bir su bardağı sirkem var. Sirke ve tuz bunu iyice ezeceği için, yumuşatacağı için çok önemli. Evet, şu şekilde. Evet, bu e, biraz daha su eklemek istiyorum buna. Şöyle. Evet, gayet iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu kapadım. Bunu kenara alıyorum.
Bunu kapadım. Bunu biraz böyle bir çalkalıyorum. Çünkü bu tuzları, limon tuzları hepsi birbirine karışsın. Yalnız rengi çok güzel oluyor gerçekten. Şu şekilde benim mor lahana, salamuram, turşum, salatam ne söylerseniz artık şu anda hazır. Bu buzdolabında yaklaşık iki üç gün içerisinde iyice yumuşayacak. Hatta içine bol miktarda limon ve tuz koyduğum için daha erken, yani bir bir buçuk günde de e, olgunlaşması söz konusu olacaktır. Bu şekilde rahatlıkla buzdolabınızda kullanabilirsiniz. Hem işinizi kolaylaştıracak hem de böyle güzel, keyifli sofralar hazırlamanıza yardımcı olacak. Bu güzel mor şişemi, kavanozumu kenara aldım. Siz de gelin böyle. Şöyle koyalım sizi. Şimdi gelelim smoothie'ye. Efendim, ellerimin morluğunun kusuruna bakmayın. Yani sonuçta e, mutfakta hepimizin başında olan şeyler. Ben şu anda tekrar yıkama gereği hissetmiyorum. Yabancı yok, biz bizeyiz. Şimdi ben smoothie'leri çok seviyorum. Ha diyeceksiniz ki çok uzun zamandır hayatınızda mı? Hayır değil. Hayatımızda değil. Ama yaklaşık bir iki senedir e, keşfettiğim ve lezzetinden çok memnun kaldığım, şifasından çok memnun kaldığım bir şey. Şimdi bunu hazırlarken bir taraftan da bilgi vermek istiyorum. Çünkü bazı şeyleri yanlış biliyor olabiliriz ki ben de başlangıcında öyle zannediyordum. Smoothie demek e, yiyeceklerin bir araya gelerek blend edilmesi, pürüzsüz kıvama gelene kadar ve belli bir likit derecesinde, likit kıvamında blend edilmesi, karıştırılması demektir. Yani burada pişme işlemi yok. Karıştırma işlemiyle elde edilen sağlıklı içeceğe smoothie deniyor. Şimdi bir smoothie, hatta şimdi şöyle bir makinemiz de var artık. Ee, daha önceki programlarda evdeki imkanlarınızla nasıl hazırlayabileceğimize dair bazı yöntemler göstermiştim. Ama en güzeli bu çünkü ben pastanede de bu tarzda kullanıyorum. Çok pratik, çok rahat. Ee, dolayısıyla eğer siz de hayatınıza bu reçeteleri, smoothie e, gıdasını koyacaksanız bence bir tane böyle bir e, şey edinebilirsiniz. Şimdi bugünkü smoothie'de bu tok tutan bir smoothie. Neden diyeceksiniz? İçinde keten tohumu var ve çok güzel tohum var. Yani mesela burada yağ kullan, e, dolmalık fıstık kullanacağım. Onun haricinde meyvemi kullanacağım, sebzemi kullanacağım, limon suyumu kullanacağım ve maden suyumu kullanacağım. Şimdi bir smoothie yaparken mutlaka e, sebze kullanın. Yani ben ilk bu reçetelerle uğraşmaya başladığımda ya ıspanak nasıl olur şeyin içinde, o kadar güzel bir lezzet veriyor ki ben çiğ ıspanağı pişmiş ıspanaktan çok daha fazla sevdim bu reçeteler sayesinde. Şimdi şu benim şöyle smoothie kabım. E, meyveleri Donmuş kullanabiliriz. Bu biraz daha tıkır tıkır bir görüntü bize sağlayacaktır. Daha lezzetli yapacaktır. Şimdi ben buna yarım muz koydum. Smoothie'deki e, kalori miktarını, şeker miktarını e, ayarlayan, öngören meyve miktarıdır. Yani siz meyveyi bir ya da iki porsiyondan fazla koymamalısınız. Çünkü daha fazlası daha fazla şeker barındırdığı için bir yerde sağlıklı bir şey yapalım derken diğer tarafta e, negatif etkisi olabilir. Onun için bir ya da maksimum iki meyve porsiyonu kullanıyoruz bir smoothie'de. Şimdi ben şu buradan da koymak istiyorum. E, böğürtleniniz varsa böğürtlen koyabilirsiniz. Ama bizim burada kilerde yaban mersini vardı. Ben bunu kullanacağım. Önemli değil. Mor bitki, antioksidan. Bugün hep morlardan gidiyoruz yalnız. Lahanamız mor, salatamız mor, smoothie'miz mor. Şimdi bunu koydum. Şu anda biraz da ıspanak koymak istiyorum. Yani yaklaşık on yaprak kadar ıspanak koymak istiyorum. Ama şimdi e, bunun da hacmini dikkate alarak beş altı tane koysam yeterli. Çeriyle, çöpüyle koyun. Hiç önemli değil sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi şöyle hepsini yerleştiriyorum. Bu da çok güzel olacak yalnız. Harika besleyici, tok tutucu. Ve bunda maden suyu kullanacağız. Biraz daha fresh, biraz daha böyle güzel bir şey çıkacak ortaya. Şimdi bunları koydum. Efendim biraz dolmalık fıstık koyuyorum. Tohum çok önemlidir. Yağ çok önemlidir. Arkasından limon suyumu koyuyorum. Biraz daha aromatik olsun. Ve tabii ki keten tohumu. Bu da tokluk sağlıyor. Şimdi bu arada ben size bunu hazırladım ama malzeme listesini de vermek istiyorum. Şu maden suyumuzu da dökelim. Bu çok daha rahat mix olmasını sağlayacak. Smoothie'miz için gerekli malzemeleri söyleyelim. Bir orta boy donmuş muz, yarım su bardağı böğürtlen, dediğim gibi bizde yaban mersini vardı kilerde ve bugün bunu kullandık. Bir tatlı kaşığı keten tohumu, on yaprak ıspanak, bir tatlı kaşığı dolmalık fıstık, bir şişe maden suyu, iki yemek kaşığı limon suyu. Bunu da koyalım. Lezzeti tam olsun. Zaten bunu yediğiniz zaman ee, güzel bir meyve porsiyonunu almış oluyorsunuz. Bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz? Blend ediyoruz. Hemen şöyle koydum.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu ne kadar çok karıştırırsanız içimi çok daha rahat oluyor. Ben şununla da ilgili bilgi, bilgi vermek istiyorum. Hani yani normal meyve suyu veya sebze suyuyla smoothie arasındaki fark nedir diye soruyorlar ki haklı olarak bunu ben de merak etmiştim. Meyve sularında veya sebze sularında e, gıdanın, besinin posasını tamamen atıyorsunuz. Orada suyu ve şekeri kalıyor. Yani bilirsiniz en basitinden kış aylarında çok fazla kullanırız, yaparız. Portakal suyu sıktığınızda bir bardak portakal suyu için üç ya da dört tane portakal sıkıyoruz. Otomatikman orada besinin suyunu ve şekerini alıyoruz. Yani dört portakal dört porsiyon meyve demektir. O şekeri yüklediğiniz zaman kan şekeriyle ilgili bir sıkıntı olabilir. Yani bu herkeste olur anlamına gelmiyor ama burada e, lifleri posasını atmadığınız için hem kan şekerini dengelemede faydası oluyor hem de sindirim sisteminde e, içindeki lifler sayesinde çok daha rahat bir e, süreç sağlıyor. Şimdi ben bunu bayağı bir şey yaptım. Hadi biraz daha yapayım. Ve şimdi bunu çıkartıyorum. Şu bardağıma bu kadar basit. Şöyle kıvamını da görmeniz için tamamen sizi en az üç, dört, beş saat, hatta bazı bünyelerde beş saat de olabilir. E, tok tutacak, enerji verecek harika bir içecek. Bence rengi de çok güzel oldu. Nefti yeşil. Evet, bugünlük sizlere bunları hazırladım. Şimdi bir güzel tezgahımı toplayayım. Biraz müsaade istiyorum. Sonrasında sunum için tekrar karşınızda olacağım. Bugün yaptığımız çok güzel lezzetlerle karşınızdayız. Böyle sizler için hazırladığım güzel olsun. Çünkü beslenmek tüm duyuların tatminiyle alakalı bir şeydir. Yani evet, bedenimize hizmet etsin, beynimize hizmet etsin, damağımıza hizmet etsin, midemize hizmet etsin ama gözümüze de hizmet etsin. Şimdi neler yaptık? Öncesinde böyle bir mor salata, mor, sala, mor lahana salamurası veya mor lahana turşusu. Canınız ne isterse onu söyleyin. Ee, böyle bir salata hazırladık. Çok rahat kullanımı olacak. iki üç gün içerisinde, hatta bir buçuk iki gün içerisinde hazırlanabiliyor. Ee, biz bir kavanoz yaptık. Ölçülerimiz bir kavanoza göreydi ama siz yapmışken daha fazla yapın. Ee, çünkü Daha sonrasında rahatlıkla önünüze gelecek. Bunun haricinde çok güzel bir smoothie yaptık. Ispanaklı, muzlu, yaban mersini var içerisinde, böğürtlen de koyabilirsiniz. Limon tuzu var ve maden suyu. Evet, genelde karbonhidratla beslenir smoothie'ler. Yani süt, yoğurt, kefir kullanır, kullanılır ama bugün biz maden suyuyla bir smoothie denedik. Gayet de güzel. İtiraf ediyorum, arada tadına baktım buraları toplarken, gayet güzeldi. Bugün sizler için bizimkilerden bunlar çıktı. Bakalım önümüzdeki programlarda daha neler yapacağız. Şöyle, şöyle mi koyayım? Şu şekilde koyayım. Hepsi gözüksün şu kamerada. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.